Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Çocuk Bedo kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Mega Süpermarket oynuyoruz. Biraz alışveriş yaptım da.
Ee, yani biraz değil mi? Biraz.
Hı hı.
Çok değil ya.
Aa bak rafımız da arkadaşlar yeni raf sipariş etmiştim.
Abi bunu bunu şuraya koyuyoruz zaten.
At şunu şöyle şuraya. Şunları at dışarı gitsin. Arkadaşlar doğayı temiz tutuyoruz.
O sırada her gün dışarı adam Bedo.
Doğayı temiz tutuyoruz.
Evet, doğamızı temiz tutuyoruz.
Şunu da atayım. Rafı biraz geri. İki lira aldım.
Ya oraya koyma ya.
Oha çok büyük geldi.
Hayır, o kutuları çek işte olacak, kutular yüzünden olmuyor. Ama bak kutular şey olduğu için. Kutuları çek.
Git şuradan.
Orada kalsın.
Şuraya gitsin.
Ne ki ya?
Basket girer mi?
Basketbol. Çevremizi temiz tutuyoruz.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şimdi koy orası.
Döndür.
Yazıyı.
Git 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 git. Şunları birleştir. Evet. Şunu al şuradan. Şunu al şuradan. Döndür. Döndür döndür.
Bence o aynı yerinde kalsın ama. Arkadaşlar oyun çocuk Alazı kanalına abone olmayı unutmayın. O da çok güzel videolar çekiyor.
Arkadaşlar böyle galiba günü bitireceğim. Dize dize al şunlardan. O değil, bunlardan alsam. O değil.
Köşeye kadar bakışı. Hala böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bir türlü bitmiyor.
Yani birazcık hızlı, birazcık. Çok ben çıkacağım ya. Belki yaparsa dükkanı kapatacağım. Ben şuna baksana. Diyeceğim de haydi. Sen bilmem. Sen kasada bekle, sen kasada bekle. Yavaş yavaş, sen kasada bekle. Yavaş yavaş. Tamam. Sen kasada bekle.
Oo, güzel alışveriş yapmışsınız. Aferin.
Oğlum lafı bitirirler açlar. Ne yapacağız? Silahlarla mı yaşıyorsun abi ya? Para işte sıfır ok. Tamam. Tamam.
Devam. Hadi be dayı. Ya arkadaşlar bu oyunu saçmalığı. Ee, adamlar sıra gelmeyince duvarla konuşuyor. Bakın.
Ya Dubai'ye konuşmuyor. Yani animasyonu biraz kötü. Sanki arkasında birisi varmış gibi. Normalde yapıyorlar ya geç gelince.
Oha, laf bitti lan.
Ay sırayla mı? Sırayla yaşıyoruz zaten. Yavaş da yavaş. <laughs> Çarpılacak ya.
<laughs>
Ya abi yavaş çarpılacak çarpılacak.
Oğlum. Arkadaşlar komik bir şakadan sonra devam edelim.
O beyefendi İstanbul beyefendisi çarpılacak. Ya silahlı mı yaşıyorsun abi? Neye bakıyorsun lan? Saate mi? Haydi lan.
Nasıl çıkıyorsun?
Nereden çıkıyorsun?
Arkadaşlar acil videoda istemeyenler
Sinsi sinsi. Gözüm hiç tutmaz seni. Sert değil.
<laughs> az hiç videoda istemeyenler bir like gelsin.
Aa.
Ama yorumlara yazın istemiyoruz diye.
İstiyoruz istiyoruz.
Yorumlara yazın, bakacağım.
<laughs> Ben zorla gelmiş.
Oo, arkadaşlar açlara bak la.
Ya silahla yazıyorlar, çarpılacaklar bana. İsraf etmiyorsunuz değil mi lan? Size bir de mal satmam ha. At gitsin.
Niye dükkanım düzenli olması gerekiyor.
Dükkana bak, çöp dükkan. Koş.
Arkadaşlar daha onu az önce sipariş ettim he, o malları. Ve sonra yamyamlar.
Sülale çekiyorsun Bedo. Çarpılacaklar bana.
Arkadaşlar gidelim biraz basketbol oynayalım.
Onu oyna.
Ama arkadaşlar ben ne kadar oynasam bu girmiyor, girmiyor.
Ver bakayım.
Basketbol çarpılmış sanki.
Yok be, top çarpılmış. Biraz havaya kaldır. Ha, at. Abin oğlum, abin işte.
<laughs> Sayı gelmedi ki, yanlış yere attım.
Öğretmişler. He. Oğlum biraz yukarı at lan.
Şuradan. Bam.
Bak suyanın ortasına atacaksın öyle.
Arkadaşlar bu basketbol sahası yoktu. Yeni yapmışlar.
Yok be, önceden vardı bence.
Arkadaşlar ben eskiden de bunu oynuyordum. Aa, buldum ben mantığını. Ya nereye kaçıyor?
Sayacı attı, sayaç koyuldu, sayaç çarpılı. Nereye atıyorsun?
Uç! Oha, top dışarı çıktı. Uç top. Seni tutan mı var be?
Lan marketini çalacaklar. Marketin kapısını açık bıraktın lan o. Lan koş markete markete.
Tamam, günü bitirelim. Eksi yüz yetmiş bir. Ama malı, mallara değdi. Lan koş dükkan zarardayız zaten.
Koş koş kal.
Yamyamlar bunun bütün rafı bitirir abi.
Sen oraya geç bekle. İstanbul beyefendisi geldi.
Bakalım ne.
Çarpılacak yavaş yavaş. Doldurdu sepeti, doldurdu. <laughs> Çarptı.
Lan bu ne? Biraz da bunlardan al. Oo, aferin ha.
Ben bu adamın ben bu adamın ismini İstanbul koydum.
Hadi lan İstanbul beyefendisi gel.
Yok oğlum bunlar Ferhat Ferhat.
Mal mısın?
Vay sinirli var.
Oo.
Kapıya çarptı. yirmi sekiz T L vereceğim. otuz bir verdim.
Lan.
Sekiz beş dört dört.
Uza lan buradan. Senin hiç gözüm tutmadı İstanbul beyefendi.
Bu zaten. Sinsi. Ferhat.
Arkadaşlar bir raf bitti. Yamyamlar bakın.
Sülale çekiyorsun böyle.
Oha.
Şifresi ne? yirmi seksen. Böyle fazla para çıkıyor. <laughs> Güzel mi oynayacak böyle? Şöyle bir dakika. Evet yirmi beş kuruş. Mal diye yirmi beş kuruş versene.
Aha. Oğlum.
Abla sülale evin para mı topluyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ya bir kuruş falan ver işte.
Ya ne yapıyorsun sen, niye duvara konuşuyorsun?
Ya bir daha fazla para vermez mi?
Verebiliyorum.
Alıyorlar mı? Aa Ferhat senin geldi.
Uza lan buradan. Aa, Ferhat tam para verdi. Arkadaşlar ikinci raf bitmek üzere. <laughs> Oğlum kıtlıktan mı?
Sülale çekersin.
Ben niye, niye şöyle çalıyorum?
Bak sen çok susun gelmiş bana Ahmet.
Sana bahşiş vereyim mi bahşiş?
Ahmet. Sen basmış olsun ne dört kuruş?
Al.
Cemi ya.
<clears throat>
Bu da bu anda bahşiş verebiliyorlar mı? altı T L on dört kuruş. Ondan sana ben oyum hayatta olayım.
Hadi be öf, size mi uğraşacağım?
Oha. Beş koy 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 doksan beş tane. Hı hı. Ne oluyor? Ya da markette mal kalmasın sana gibi mal var. Arkada.
Aa sen de köpeksin. Aa dükkanı sömürdü ne yapıyoruz? Dövmüyor bu Mahmut'u.
Ferhat Ferhat oğlum bunlar Ferhat. Aferin Ferhat tam para bir kaptan. Ferhat.
Bu ne lan?
Bir dolar on tane. Hadi bir git.
Oha iki raf da bitti lan. Ya abla ne yapacağım bunları ya? Al biraz bir şeyler al.
Ben sülalesine meme getiriyorum.
Kapı çıkışı.
Kesin çocuğun yerine malı var.
Arkadaşlar. Bu, bu ne lan? İki şey almışsın.
Yok oğlum ben bazen gidiyorum markete. Bir şey alıyorum. Artık kadın içinden bana ne diyorsa ne
<laughs> Kadın sana yüzünden ne diyor?
söylüyor mu?
On. Ben burada sıkılıyorum be. Oha. yetmiş beş.
Ya şu Dubai çikolatası da.
Bunu da yersem olmaz mı? Bunu. Aferin. Bunu.
doksan. Hayır. sekiz nokta kırk altı.
doksan altı mal.
Aa, doksan altı işte. Benim kaçtı?
Dört.
Benim kafam kaldı.
Ben kırk altı çekiyordum he. İki, iki tane kadın aynı giymiş, aynı yüz. Bu ne lan?
on üç nokta yetmiş dokuz.
yirmi üç ne lan?
<laughs> on üç nokta seksen. on bir niye yazıyor?
seksen. Oğlum senin kolundan oldu lan yine robot.
Yok, bu Ferhat'ın ikinci. Bunlar da Ahmet olsun.
Ya. Alaka. Yamyamlara bakın arkadaşlar.
Mal sipariş et, mal. Sen gibi mal. Allah'ım Allah.
At çöpe gitsin. Yiyeceğim mi? Elma aç gitmiyor ya. Ha gidiyor.
Sen şimdi gitsen Bedo, bu dükkanı
Lan. Arkadaşlar bakın bu rafta bitti.
bu dükkanı sökebiliyor musun Bedo?
Nasıl?
Hello.
Arkadaşlar bir günde şey mi bitirilir ya?
Bedo. Hani bu yazı Amerika'da ya. Biz bu dükkanı sökelim. Türkiye'ye götürelim. Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Ya ne kapınasın ya?
Oy kasım geldi. Döver abici. Yanlış versin bakalım ne yapacak.
Oğlum bizi döver lan bu. Ya Ferhat'ın ikisi az Ferhat mı bu?
Yok bu Ferhat değil.
Ne oluyor lan? Adana.
Babamla vergisiz telefon almışlar.
Fer Eke yeter mi?
<laughs> Böyle oldu yedi sekiz dokuz. Sen hiç gün bahşişi.
Yeter mi?
Aile dört buçuk.
Verir mi bahşiş? Tamam ben niye ona bahşiş veriyorum? O bana bahşiş versin.
Abi bir yanlış para versin bakalım ne olacak. Bir dolar.
Lan yine sen oğlum elim mi çarpıldı ne oldu?
Aa Ferhat geldi Bedo.
dört otuz dört otuz.
Ferhat diye telefon bakalım.
Oha yakışıklı.
Oha telefonu iPhone iPhone.
Arkadaşlar bugün Aziz bana elmalı telefon aldı, biliyor musunuz? Şunu da ödeyeyim.
Dükkan kapat.
Kafa çıkışı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Zıpla zıpla.
Bildirimi açmayı unutmayın. Sizi burada kapatıyorum. Haydi bay bay. Oyuncu Çocuk Ayaz Yıldız kanala abone olmayı unutmayın.
Bize de olmayı unutmayın.